Arkadaşlar merhabalar. Matematikte ondalık sayılarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, pekiştiriyorum kısmındayız. Sayfa yüz yirmi beş akıllı defterde. Ee, ilk örneğimize baktığımızda aşağıdaki ondalık gösterimlerin basamak değerlerini tabloya yazınız diye başlıyor. Ee, hemen bu örnekle e, başlayalım. Ee, ilk örneğimizde yirmi üç tam onda dört veya yirmi üç tam dört bölü on diye de okuyabiliyoruz biz bunu. Ee, bunu yazarken tam kısmını yirmi üç tam onda dört diye yazıyoruz arkadaşlar. yirmi üç tam onda dört. Diğer örneğimiz on iki tam binde yirmi üç. Yine tam kısmı on iki tam binde yirmi üç diyor bakın. Onda birler, yüzde birler ve binde birler diye virgülden sonra üç basamağımız var. Binde yirmi üç dediği için virgülden sonra üç basamağımız olacak. Bu nedenle yirmi üçü sıfır yirmi üç şeklinde virgülden sonra yazıyoruz arkadaşlar. Diğer örneğimizde yüzde kırk beş. Bakın tam kısım var mı? Tam kısım yok. Tam kısım yoksa o zaman hemen sıfır virgül yani sıfır tam yüzde kırk beş dediği için yüzde kırk beş virgülden sonra iki basamağımızı yerleştiriyoruz hemen. Diğer örneğimiz sekiz tam binde iki yüz altmış dört. Okunuşu bu şekilde. Tam kısma sekizi yazıyoruz. Binde iki yüz altmış dört dediği için de üç basamak olacak. Zaten iki yüz altmış dört sayısında bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Son iki örneğimiz on dört tam onda iki. Hemen tam kısım on dört hemen yerleştirdik. onda iki dediği için virgülden sonra bir basamağımız olacak. O yüzden on dört tam onda iki bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ve son bu kısımdaki son örneğimiz yüz yirmi bir tam. Bakın hemen yazdık. yüz yirmi bir tam yüzde sekiz dediği için buraya dikkat. Yüzde dediği için iki basamak olacak virgülden sonra. O yüzden sıfır sekiz şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. İlk örneğimizi bitirmiş olduk. Devam edelim. Şimdi bir alttaki örneğimizle devam edeceğiz. Burada ne diyor hemen bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimlerde kırmızı yazılı rakamların basamak adlarını yazınız diyor arkadaşlar. Yani biz basamakların isimlerini yazacağız burada. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi sayımızın okunuşu sekiz tam binde sekiz yüz otuz altı. Burada sekiz rakamını kırmızı almış. Virgülden sonraki ilk basamağımızın adı neydi? Onda birler basamağıydı. Şöyle kısaltılmışını yazdım arkadaşlar. İkinci örneğimizde on sekiz tam binde yirmi sekiz diyor. İki rakamını almış kırmızıyla. Bakın virgülden sonra ikinci basamak yüzde birler basamağıydı. Hemen yazıyoruz. Yüzde birler basamağı diye şöyle denden koyabiliriz. sıfır tam yüzde otuz. Burada sıfırı almış kırmızı olarak. Yani virgülden sonra yine arkadaşlar virgülden sonra ikinci basamak olduğu için yüzde yüzde birler basamağı adını veriyoruz. Diğer örneğimiz sıfır tam binde bir demiş. Virgülden sonra üçüncü basamak olduğu için binde birler basamağı oluyor. Hemen yazıyoruz. Binde birler basamağı. Diğer örneğimiz elli iki tam onda dokuz. Virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıydı. Hepinizin bildiği üzere. Bu şekilde yazıyoruz. on iki tam binde on beş demiş arkadaşlar. Bakın burada e, tam kısımda kırmızı e, yazdığı rakam tam kısımda olduğu için direkt bildiğimiz sayıyı düşüneceğiz arkadaşlar. on iki sayısını düşünün sadece. Bu on iki sayısında e, iki burada birler basamağıdır değil mi? Birler, birler basamağı diyebiliyoruz. Şu şekilde kısalttım. Birler basamağı. Bir, bir, bir sonraki örneğe baktığımızda dokuz tam onda, e, özür diliyorum, dokuz tam yüzde otuz dört sayısında virgülden sonraki ilk basamak olduğu için burada da onda birler basamağıdır bildiğiniz üzere. Onda birler basamağı arkadaşlar, şu şekilde verdim. Ve son örneğimizde yine bunu bir sayı olarak düşündüğümüzde arkadaşlar birler basamağı olduğunu rahatlıkça görüyorsunuz. Bu örneğimizde de basamak adlarını bu şekilde verdik ve bir sonraki örneğimize ara vermeden hemen geçiyoruz. Anlaşılmayan kısım yoktur diye düşünüyorum ve bir sonraki örneğe geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Okuyalım hemen. Aşağıdaki ondalık gösterimlerde kırmızı yazılı rakamların basamak değerlerini yazınız demiş. Az önceki örneğimizde basamak isimlerini yazacaktık. Şimdiki örneğimizde ise basamak değerlerini yazacağız arkadaşlar. Basamak değerleri dediği için dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Şimdi kırk dokuz tam yüzde otuz dört sayısında kırk dokuz tam yüzde otuz dört sayısında virgülden sonraki ilk basamak olduğu için sadece kırmızı dışındaki diğer e, rakamları sıfır alabilirsiniz arkadaşlar. Yani o zaman e, tam kısmımız yok. sıfır virgül üçtür.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kırmızı olan basamak onda birler basamağı. O zaman virgülden sonraki ilk basamakta sıfır virgül üç yazarız. Diğer örneğimizde bakın kırmızıyla yazılan rakam yüzde birler basamağıdır. Diğerlerini sıfır olarak düşünebilirsiniz. sıfır tam yüzde bir şeklinde yazarız arkadaşlar. Bakın. Diğer örneğimizde de aynı şekilde elli tam yüzde on beş rakamında bakın on beş kısmı kırmızı ile yazılmış. Diğerlerini sıfır olarak düşünebiliriz. sıfır tam sıfır virgül sıfır beş şeklinde yazarız. Bir sonraki örnekte ise tam kısımda e, göstermiş bize kırmızı olan rakamı. O zaman bakıyorum tam kısım birler basamağı. Birler basamağı olduğu için sadece dört yazabiliriz. dört virgül sıfır şeklinde de yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde virgülden sonra ikinci basamağımız kırmızıyla yazıldığı için yüzde birler basamağı arkadaşlar bu. Yüzde birler basamağı olduğu için diğerlerini sıfır olarak düşünürsek sıfır virgül sıfır dört şeklinde ya da sıfır tam yüzde dört şeklinde yazarız. Bir sonraki örneğimiz ise üçüncü, bakın e, virgülden sonra üçüncü basamak. Yani ilk basamak onda birler basamağıydı. İkinci basamak yüzde birler basamağı. Üçüncü basamak ise binde birler basamağı. Yani diğerlerini sıfır olarak düşünürsek sıfır virgül sıfır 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 şeklinde yazarız veya aynı şekilde sıfır olarak da yazabiliriz. Aynı şeydir bunlar arkadaşlar. iki yüz on dört tam binde yüz elli altı sayısında altı rakamını almış. Bunun basamak değerini yazarsak sıfır virgül sıfır sıfır altı şeklinde olacaktır. Ve son örneğimizde ise arkadaşlar, son örneğimizde ise on dokuz tam onda üç demiş. Bakın bir rakamını almış. E, tam kısımda olduğu için, şurada tam kısımda olduğu için birler basamağı dokuzdur. Bir sonraki basamak onlar basamağıdır. bir olduğu için buraya direkt on yazabiliriz arkadaşlar. Bu örneğimizde bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Diğer sayfamıza hemen geçiş yapabiliriz. Evet, dördüncü soruda diyor ki artık problem sorularına dönüştü. on yedi tam binde kırk beş demiş arkadaşlar. on yedi tam binde kırk beş demiş. Basamak adlarını ve basamak değerlerini yazınız demiş. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. on yedi tam binde kırk beş diyor. sıfır kırk beş değil mi arkadaşlar? Binde dediği için virgülden sonra üç basamak olacak. on yedi tam binde kırk beş sayısında. Burada basamak adlarını ve basamak değerlerini e, yazınız demiş. Bakın şu şekilde başlayacağız.
Bunların tek tek isimlerini ne yapacağız? Yazacağız. beşten başlarsak eğer, bakın onda birler, yüzde birler ve binde birler olduğu için direkt binde birler basamağı şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bunun değerini de yazalım arkadaşlar. O zaman az önceki yaptığımız örneği düşünürsek eğer ne olacak basamak değeri? sıfır virgül sıfır sıfır beş şeklinde basamak değerini yazabiliriz. Bir sonraki dört yüzde birler basamağı şeklinde olacaktı. Hemen düzeltiyoruz. Sesinizi duyar gibi oldum. Evet, yüzde birler basamağı zaten sıfır tam yüzde dört şeklinde söyledik ama oraya onda birler diye yazdık. Yazımı yanlış yaptık, hemen düzeltmiş olduk. Bir sonraki basamağımız onda birler basamağı arkadaşlar. Virgülden sonraki ilk basamaktı. Bu da nasıl yazarız? sıfır virgül sıfır şeklinde veya sadece sıfır şeklinde yazabiliriz. Ve artık bakın tam kısma geçtik. Tam kısımda on yedi rakam var. yediden başlarsak eğer yedi birler basamağıdır. Birler basamağıdır. bir ise onlar basamağıdır. Herkesin bildiği üzere değil mi arkadaşlar? Peki yedinin basamak değeri zaten birler basamağı olduğu için yedidir. birin basamak değeri ise onlar basamağı olduğu için ondur arkadaşlar. Bu şekilde basamak adlarını ve basamak değerlerini yazabiliyoruz. Hemen bir sonraki örneğimize geçebiliriz. Okuyalım. Beşinci örneğimiz iki yüz otuz dört tam binde üç yüz kırk beş ondalık gösteriminde onlar basamağı ile yüzde birler basamağında bulunan rakamların toplamı kaçtır? Direkt rakamların toplamını istemiş bizden arkadaşlar. Onlar basamağı hangisi oluyor? Tabii ki de üçün olduğu yer onlar basamağı oluyor. Onlar basamağındaki rakam üçtür arkadaşlar. Rakam diyor bakın, basamak değeri demiyor. Rakamların toplamını istemiş. Yüzde birler basamağı nedir? Virgülden sonra ilk basamak onda birlerdi, ikinci basamak yüzde birlerdi. Yani dörttü. O zaman üç ile dördün rakamlarının direkt toplamını istemiş bizden. üç artı dört eşittir yedi şeklinde yazabiliriz. Kolay bir örnekti. Bir sonraki örneğe bakarsak eğer, altıncı örneğimiz doksan üç tam binde yetmiş bir şeklinde okunan ondalık gösterimin birler basamağındaki rakam ile yüzde birler basamağındaki rakam yer değiştirirse yeni sayı kaç olur diyor. Hemen biz ön, ilk başta verdiği sayıyı bir rakam ile yazalım arkadaşlar. doksan üç tam şu şekilde doksan üç tam Binde yetmiş bir diyor. Bakın binde dediği için üç, üç tane basamak olacak. yetmiş bir iki basamak. O zaman bir sıfır olacak. Binde yetmiş bir şeklinde yazarız değil mi arkadaşlar? Virgülden sonra üç basamak. Binde yetmiş bir. Ondalık gösterimini birler basamağındaki rakam ile. Birler basamağındaki rakam neresi arkadaşlar? Hemen bakalım. Birler basamağındaki rakam üçtür bakın. Yüzde birler basamağındaki rakam nedir? yedidir arkadaşlar. Bunların ikisi yer değiştirecek. Bakın şu şekilde. Yer değiştirdiğimizde yeni sayımız, şöyle hemen yazalım. Yeni sayı ne olacak? doksan yedi tam virgülümüzü koyduk. Binde otuz bir olacak arkadaşlar. Bu şekilde bunu da yazabiliriz. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Ve bu sayfamızda yedinci sorumuz var. Burada da boşlukları dolduracağız. Son örneğimiz oluyor artık bu sayfamızda. elli yedi tam binde yüz elli dört sayısı ile ilgili aşağıdaki cümlelerde, cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle tamamlayınız demiş. Sayının onda birler basamağında nokta nokta vardır diyor. Hemen bakalım. Sayının onda birler basamağında ne vardır arkadaşlar? bir vardır, öyle değil mi? Sayının bakın virgülden sonraki ilk basamak oluyor. Onda birler basamağında bir vardır. Sayının onlar basamağını, onlar basamağının basamak değeri. Basamak değeri diyor arkadaşlar. Dikkat. Bir kere sayının onlar basamağı şurası beşin olduğu yerdir. Basamak değeri dediği için elli oluyor arkadaşlar. Sayının tam kısmındaki sayı direkt elli yedidir değil mi arkadaşlar? Tam kısım virgülün sol tarafı olduğu için direkt elli yedidir. Sayının yüzde birler basamağının basamak değeri sizce kaçtır? Sayının yüzde birler basamağının basamak değeri diyor. Yine dikkat edelim. Yüzde birler basamağında beş var. Basamak değeri dediği için sıfır tam yüzde beş şeklinde yazabiliriz bunu. Basamak değeri dediği için. Sayının binde birler basamağında. Bakın birde birler basamağına, binde birler basamağına, basamağına baktığımızda hangi rakam var? dört rakamı var arkadaşlar. Son kısım olduğu için sayının binde birler basamağına, basamağında dört rakamı vardır. Bu şekilde de sayfamızda bu kısmı bitirmiş oluyoruz. yüz yirmi altıncı sayfamızda bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.